Eyvallah hocam. Şimdi netice itibariyle programın son dakikası, bir son dakika şey olarak 40 yaşın sırrını anlatalım.
Evet.
Efendimizin ümmetindeki evet 40 yaşın bir ehemmiyeti var.
Evet, 40 kemalattır. Evet. Şimdi ahir zamanda eski peygamberler, önceki gelen peygamberler çok uzun süre yaşamışlardır. Fakat Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bana ve ümmetime az ömür ver diyor. Çabuk kavuşmak için. Bedende kalmak zulümdür aslında.
Ten kafeste sığmaz.
Yani hocam diyor ya, Ya Rabbi beşeriyet şeklinde bekletme beni diyor. Bu peygamberlerin de duasıdır aynı zamanda. Gerçekten insan bedendeyken hapistir. Beden ağırlığıyla yer çekimine hapissin. Bir tarafa gittiğin yoktur yani. Yapamazsın da. Ancak ne zaman yaparsın? Sultan güçleri. Onu nasıl ilmi ledünüyle öğrenirsin gidersin. Onun için o duasıdır. Miraç'ta onu istemiştir. Bana ve ümmetime az ömür ver diye. Bizlerin ömürleri onun için 100 yıl çoktur bizim için. Kendisi 63 yıl dünya zamanıyla yeryüzünde kalmıştır. Ve bunun da kemalatı insanın olgunlaşma noktası. Mesela bir elmanın olgunlaşması, bir portakalın olgunlaşması çiçekten sonra 2 aysa insanın olgunlaşması da kemal seviyesinde bütün ilimleri alabilme kapasitesine gelme ve düşünmedeki yeteneklerin çoğalması, muhakemesinin mantıklı olması yaşı 40'tır.
Zaten Araf'ın ricalerinde 40.
Evet.
paralelde göstermiştik.
40 ona hikmet verir.
Şimdi hikmeti 40'ta da cahiliye dönemi gibi diyelim insanların 40'ından sonra bir olgunluk dönemi.
Evet, o da <laughs>
Hatta ya 40'ından sonra azanı teneşir paklar diye. Yani hatta bir güzel birisi şöyle bir şey söylemişti. İnsanın buluğ çağı 15, 16, 13 neyse. Akıl buluğ çağı, akil buluğ çağı ise 40'tır.
40'tır. İşte o da aynı az önceki bahsettiğimiz Kehf suresine geçen gibi iki denizin birleşmesidir. İnsanın cehaletinin ve ilminin birleşmesi noktası. İki denizin birleşmesi.